Ben yine bu zıkkımın başındayım. Bu zıkkımın başında. Hepsi senin yüzünden. Senin. Önce kardeşlerle buluştuk her zamanki gibi. Şeytanın aklına uyduk. Şu şeytan Tolga'nın. Dediğine oturacağız. Lan gerek yok. Muhabbet edelim, dinlemiyor piç. İlle de oturacağız, kitlenmiş. Neyse oturduk. Klasik her zamanki aynı sahneler.
Benim ses tonu veremiyorum.
Sırayla dönüyoruz falan. İşte sonra ben bu hale geldim. Anlayamadım gitti. Senin aşkın bende 3 kuruş değildi, bir ömürlüktü, bunu unutma. Ben yine patlıyorum senin yüzünden bu kahpe kahpe dünyaya. Ardına bakmadan gittin ya, hakkım haram olsun sana. Bana boş geliyor bu maddeler, hiçbiri artık işlemiyor. Gidişin kalbimi dişledi ya, sensizken bu adam ağlıyor. Gülemiyorum, gülemiyorum. Sen gittin, ben gülemiyorum. Yine kaptırdım. Tolga'dan bir yağ geldi. Yine kaptırdım, affet beni. Yine hayaller içindeyim, affet beni. Hadi Hasan Gündoğdu. Senin için bir kahpe sevdik diye biz ağlatıldık be anne. Bir jiletinde tam 56 delik var, anlasana. 56, tam 956. Beni yıktığın gündü kadınım. Söyleyemiyorum. Affet beni, bugün de şarkı söyleyemiyorum. Yine üç kardeş yanımda. Ferhat gitti, Hasan geldi. Yine bizim tayfa. Biz her zaman sağlamız. Biz her zaman buradayız. Siz canınızı sıkmayın. Special for Revan Repokan, Hasan Gündoğdu ve Tolga Er Yılmaz. Bizden selamlar olsun. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna gitsin. En çok da Allah sizin zoruna gitsin. Sen beni yıkmıştın ya. İşte bedeli bunlar. İşte bedeli yazdığım bu şarkılar. Sen beni ağlatmıştın ya. Defol git demiştin ya. Merak etme güzelim. Ben defolup gittim. Pılımı pırtımı toparladım. Ve bu şarkımı da yine sana yazdım. Yine sana yazdım, yine sana bağlandım ben bu çektiğim dumanla. Hatıralarını sildim de gözlerini silemedim, beni bağışla. Aşkına ağlayasım var, İsyan edesim var. Asansörün 5. katını hiç kimse anlamamış anne. Şimdi kulaklarım patlıyor, dişlerim yine kilitlendi anne. Sen şimdi gülüp geçiyorsun, patlıyor gırtlak, görmüyorsun. Hiç kimseler bilmiyor, geceleri senin resmine bakıp ağlıyorum. Hiç kimselere söyleyemedim, ben seni kalbimde saklıyorum. Şunu sakın unutma sevdalım, bir gün isyankarı ararsın. Bir gün ararsın. Yeter, kapat. Kapat. Melike Biçerer'i de unutmadım. Special for Melike Biçerer. Değerli o benim için. Hadi.